Kimse uyanmadan uyandırayım seni dedim ama çoktan kalkmışsın. Yeni mi kalktın? İnadı bırak, oturup konuşalım.
Konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim. Sen zaten söyleyeceklerini söyledin.
<clears throat> Anlaşıldı. Buraya da kapıyı çalarak girmek gerekiyor.
Yok, biz sadece konuşuyorduk.
Gel Mert, gel.
Biz de Ayşe ile moda evine gidecektik.
Tamam, ben bırakırım sizi.
Toplantımız vardı Ömer. Ben de bu yüzden geldim zaten. Unuttum deme sakın.
Önemli değil. Gerek yok, biz gideriz.
Hadi. Daha hazır değilsin. Hadi.
Cevriye Hanım, bunları ayrı satacağız.
Ay su damlası, vallahi sana minnettarım ayol. Yani senin sayende hayattaki en büyük ukdemi gerçekleştireceğim.
Mert yok mu? Beni bekliyordu.
Yok. Abi.
Düğme. Aa, düğmen sökülmüş.
Ben değiştireyim o zaman.
Aa yok ayol. Ay karının elinde zaten iğne iplik var. Dikiverir 2 dakikada. Ay böyle bir kızgınlığın varsa batırıver, için soğur ayol.
Hiç gerek yok. Ben değiştireyim.
Ay şaka yaptım Ömerciğim. Aa, hiç kıyabilir mi sana su damlası? Hadi dikiver kızım 2 dakikada. Hadi.
Hallederim ben. Sen geç şöyle istersen.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Bitti.
Çıkalım mı?
Güle güle.
Bak bunu da beğendik çok.